Yabana atmayın benim yalnızlığımı. Hiç yalnız bırakmadı beni yalnızlık. En sadık dosttan bile sadıktı. En vefalı aşktan bile daha vefalıydı. Atmayın vefakar yalnızlığımı yabana. Herkes çekip giderken o bekledi başucumda. Beni kim anlardı ondan başka? Kim dinlerdi beni? Kim ısıtırdı üşüyen yüreğimi? Kim dert ortağım olurdu yalnızlığımdan başka? Öldürüyor herkes bir gün sevdiğini. Bazen bir kurşunla, bazen de dilinden dökülen bir sözle. Ne çok ölüyor insan, celladı olsa da yar olan. Can diye bir yer var ya hani sol yanımızda. İnsan canını sevdiğini özlediğinde en çok orası acıyor. Canından can gidiyor, beden kalıyor, ruh akıp gidiyor. Uzun bir vedanın başındayım şimdi. Ayağıma batan çakıl taşlarını aldırmadan attım adımlarımı batan güneşimin karanlığına. Serdim umutlarımı ıslanmış parke taşlarına. Yazdım seni kan damlayan kalemimle. Yazdım seni ayrılık romanlarına. Senden başkasını görmeyen gözüm her şeye kördü. Eremedi yüreğim bu aşkın sırrına. Araya hicran girdi. Koptu ruhumda fırtına. Dallarım kırıldı. Köklerim topraktan ayrıldı. Her bir parça bir yere dağıldı. Bir yalnızlığın vardı beni hiç bırakmayan. Bir de sen vardın bana hiç uğramayan. Bana hiç uğramayan.